Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft Pocket, Pocket Edition'da on üç nokta sıfır Alpha Build iki çıktım. Onu göstereceğim. Giriyoruz. Yeni bir world. Yes. Şu böyle oluşturduk arkadaşlar. Çalım hemen. Şuraya gidelim. Şurası düz. Tamam, burası güzel. Ondan sonra göstereceğim. Şu bunlar redstone devreleri geldi. Böyle bu ne kapısıydı? Ladin kapısı, uç ağacı kapısı. Bunu unuttum. Bu kapısı bilmiyorum. Bunu da unuttum. Bu demir kapı, demir tuzak kapısı. Bu geldi. Sonra tuzak sandık gel, tuzak sandığı geldi. Ondan sonra arkadaşlar bilmiyorum ama bayağı bir şey geldi. İksirler hala duruyor. Benim hep denemek istediğim bir şey var. Onu da videoda deneyeceğim. Nerede o? Şundan alalım. Wither Boss geldi mi acaba? Bunu merak ediyorum. Bir bakalım. Büyük bir ihtimal gelmemiştir ya. Evet, gelmemiş. Ama böyle olmuyordu herhalde. Düz koymak gerekiyordu. Deneyelim. Evet, gelmemiş arkadaşlar. Ana kafalar havada duruyor muydu? İlk defa gördüm videoda. Ee, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Siz yükleyip görürsünüz zaten. Hadi görüşürüz.